Herkese dua edin ama hiç kimseye telin ve bedduada bulunmayın.
Allah bizi de onları da yerlerin dibine batırsın. Evlerine ateş salsın.
Sizin, sizin sevdiklerinizin aleyhinde kötü şeyler söyleyenler olabilir. Naseza, nabeca sözler sarf edebilirler. Ehli dalalet, ehli küfür, ehli isyan, Allah'ın sevmediği insanlarsa Allah'ım sana havale ediyoruz deyin. Fakat ehli imansa rica ediyorum, yarım kelimeyle bile beddua etmeyin.
Allah onların evlerine ateşler salsın. Yuvalarını yıksın. Birliklerini bozsun. Duygularını sinelerinde bıraksın.
Zerre kadar, arpa kadar iman taşıyan hiç kimsenin aleyhinde olmayın.
Önlerini kessin. Bir şey olmaya imkan vermesin.
Sizin sevdiğiniz kutuplara dokunabilirler. Sizin insanlarınızı yerle bir edebilirler. Mümkünse tatlılıkla onlara doğruyu anlatın. Tavsiye edin. O yanlış şeyleri tavsiye edin. Ama katiyen Allah'a havale etmeyin. Katiyen beddua etmeyin. Katiyen müminlerin aleyhinde olmayın. Bizim yolumuz budur.
Allahümme ihzimhum ve zelzilhum ve şettit şemmehum ve ferrik cem'ahum ve mezzikhum kulle mümezzak ve la tec'al ba'sehum ve ec'al ba'sehum beynehum ve ansurna aleyhim ve ec'al ba'sehum beynehum ve ansurna aleyhim ve ec'al ba'sehum beynehum ve ansurna aleyhim ya erhamer rahimin.
Fakat ehli imansa rica ediyorum, yarım kelimeyle bile beddua etmeyin.
Önlerini kessin, bir şey olmaya imkan vermesin.